Silahlar patlar, çocuklar ağlar. Barut kokusu var, umutlar solar. Bu dünya neden böyle savaşla kirlenir? Gözyaşı döker anneler, yürekler hüzünlenir. Savaşa hayır, barış olsun her an. Kardeşlik içinde el ele tüm insanlar. Gözyaşı dursun, acılar sona ersin. Birlikte yaşamak varken neden savaş gelir? Savaşa hayır, barış olsun her an. Kardeşlik içinde el ele tüm insanlar. Gözyaşı dursun, acılar sona ersin. Birlikte yaşamak varken neden savaş gelir? Topraklar kanla sulanmış, insanlar perişan. Her köşede bir dram, her şehirde isyan. Silahlar susturulmaz, barış uzakta. Ama biz susmayacağız, haykıracağız dünyaya. Savaşa hayır, barış olsun her an. Kardeşlik içinde el ele tüm insanlar. Gözyaşı dursun, acılar sona ersin. Birlikte yaşamak varken neden savaş gelir? Barış için çabalayalım, birlikte duralım. Sevgiyle yoğrulmuş bir dünya kuralım. Savaşın değil, barışın peşindeyiz biz. Umutla dolu bir gelecek için el ele verelim. Bu dünya hepimize savaşsız bir yer. Barışla yoğrulmuş bir dünya, ne güzel bir değer. Savaşa hayır, barış için haykır. Gelecek nesiller için şimdi durma, hayır.